Yakin oldu cihana gelmeyi sultandır. Bu gene.
Buradan sonra şimdi sizlerin de katılacağı bir tekbir selam selamla Düzce'miz bu konuda depremi yaşayan bir il olduğu için yapacağı binalarda, yapacağı bütün yapılarda buna dikkat edecek ve bizler de dualarımızla bugün burada bu camimizde, Düzce'mizde bundan yirmi dört yıl önce rahmeti Rahman'a kavuşan iki yüz kırk deprem şehidimizin ve bütün şehitlerimizin ve en son asrın depremi olan Maraş'ta hayatını kaybeden elli dört bin Müslüman kardeşimizin ruhu için burada program icra ediyoruz. Sizler de katıldınız. Rabbim hepinizden razı olsun. Tabii bütün şehitlerimiz için Kur'an kurslarımızda, camilerimizde okunan hatimlerin, Yasinlerin, Tebarekelerin duasını yapmış olacağız. Öncelikle Rabbim bütün şehitlerimize, depremde hayatını kaybeden bütün Müslüman kardeşlerimize gani gani rahmet eylesin. Ve ülkemizde on yedi Ağustos depreminde, daha sonra on iki Kasım Düzce depreminde, yirmi üç Kasım Düzce depreminde, en son Maraş depreminde ve daha önceki dönemlerdeki depremlerde bizim gibi yaşayan, hayatını idame ettiren birçok Müslüman kardeşimizi dualarla son yolculuğa uğurladık. Ve çok canlar, çok tanıdıklarımız dünyadan ayrıldılar, yaralılar oldu ve depremde çok büyük e, hasar alanlar oldu. Rabbim bütün ölenlerimize rahmet eylesin. Hem de bugün yaşayanlar olarak deprem gerçeğini göz önünde bulundurarak yaptığımız her işi en güzel şekilde yapmak, en iyi şekilde yapmanın bir sorumluluk gerektirdiğini buradan kürsüden söylemek istiyorum. Binalarda kesinlikle yani depremin e, gerçekliğini göz önünde bulundurup, evliyanın, şühedanın, ulemanın da ruhlarını hediye ederek duasını eyle Ya Rabbi. Hamdolsun, şükür olsun. Bizleri Müslüman olarak yarattın, Müslüman olarak yaşıyoruz. Müslüman bir ülke bu camimizde bundan yirmi dört yıl önce deprem vesilesiyle hayatını kaybeden deprem şehitlerimizin ruhları için, şehitlerimizin ölmüşlerinin şehitlerimize en son asrın depremi olarak Maraş'ta hayatını kaybeden deprem şehitlerimize, bütün şehitlerimize, ölmüşlerimize rahmet eyle.
Yaşantıyı bizlere nasip eyle. Bizleri bu manada bize engel olacak şeytandan, nefisten, bu konuda her birimizin bize vermiş olduğu en büyük nimet olan aklımızı en iyi kullanmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bizlere nasip eyle. Bizleri günde beş vakit huzurunda kıyama duranlardan eyle.
Selçuk Binbay'ı da çek Selçuk.
Dua edip el açıp